Dervişin en son çekeceği esmaya Kahhar dediniz, en zor geçilesi yer dediniz. Kahhar esma listesinin ortasında olduğuna göre Kahhar neden son çekilen oluyor? Bunu yeniden açıklayabilir misiniz? Kahhar'dan sonra gelen esmaların tecellisi nasıl? Teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ila cemil enbiya'i vel murselin ve ila cemil evliya'i velhamdülillahi rabbil alamin. Vuslat yolculuğunu anlatırken bu yolun Allah'ın isimleriyle gidildiğini anlatmıştık. Her safhada Allah'ın farklı farklı isimlerinin tecelli ettiğini söylemiştik. İtminana geçerken, veli olurken bütün şiddetiyle Kahhar ismi tecelli eder demiştik. Velayette önceki tecellidir bu. Son çekilen değil, velayetten önce son çekilendir. Ama ondan sonra Kahhar ismi tecelli eder. Ama o onu kahır olarak görmez. Şöyle yani. Kula Kahhar ismi tecelli edince her taraftan böyle musibetler, belalar, hastalıklar böyle yoğun şekilde gelmeye başlar. Kul Allah'a teslim olur. Mesele kulun Allah'a teslim olmasıdır. Teslim olamadığı kadarıyla bu ağır geçer. Kahhar ismi tecelli etmeye devam eder. Ama eğer rahatlıkla kabul ederse, itiraz etmezse, neden, niçin demezse bu safa kolay atlatılır. Yani Kahhar isminin tecellisi ağır oluşu bundan dolayıdır. Kulun kabul edemeyişinden, nefsinden vazgeçemeyişinden, kibrinden, gururundan, riyasından, hasedinden, dünyadan, dünya sevgisinden, dünyaya ait olan şeylerden vazgeçemediğinden dolayı şiddetli geçer. Niye şiddetli geçiyor? Vazgeçmesi gerekir de ondan. Kahhar ismi tecelli edince kul Allah'a teslim olmak zorunda kalır. Mecburen teslim olur. Ama bu teslimiyeti kendi iradesiyle de yapabilir. Teslim oldum diyebilir. O zaman rahatlıkla, kolaylıkla oradan geçer. Geçemediği herhangi bir şey varsa genel olarak zaten o vuslat yolcusu neden geçemediğini de biliyor, bilmiyor. Nasıl geçmesi gerektiğini de bilmiyor. Ama mürşidi onu geçirirken ona söyler. Şundan vazgeçmen lazım, şunu bırakman lazım, şunu terk etmen lazım.
Kahhar ismi ona tecelli edince ne söyledim bir de? En sevdiğim isimdir. Çünkü kulü benliğinden temizliyor, varlığından temizliyor, nefsinden temizliyor. Ona hakiki varlığıyla tecelli ediyor. Tecelli etmek için Allah onu temizliyor. Ama kul bunu bilmeyince, anlamayınca feryat ediyor. O tecelliyle beraber kul temizlendi. Kahhar isminin tecellisiyle temizlendi. Bu durumda Allah tecelli ediyor o gönüle. Kul teslim olmuştur artık, itiraz etmiyor. Bu safhadan sonra Kahhar ismi tecelli etse, o anlar ki Rabbi onu temizlemeyi dilemiş, kendine çekmeyi dilemiş, ikram etmeyi dilemiş. Artık orada itiraz olmaz. Orada artık sıkıntı duymaz. Rabbim bilir der, itiraz etmez. Dolayısıyla diğer isimler tecelli ederken Kahhar ismi de arada bir tecelli ediyor. Ama kul orada itiraz etmez, sıkıntı duymaz. O biliyor. O biliyor ki onu yaratan Rabbi onu seviyor ve muameleyi ona göre yapıyor. Muameleyi nasıl yaparsa yapsın, o olmazsa olmaz olandır. Olması gereken odur. Ne bir eksik ne bir fazladır. Onun için Kahhar ismi onu kahretmiyor. Çünkü kahredecek bir nefsi ortada kalmamış. Benliği ortada kalmamış. Zaten kahredip onu temizlemiş. Gerçek hakiki varlığıyla Allah onun varlığını, gönlünü şereflendirmiş. Onun için itiraz etme gücü yoktur. Artık Kahhar ismi onun için tecelli etse bile o onu kahır olarak değil, nimet olarak görüyor. Bundan sonra ne gelir? Bundan sonra Allah'ın cemal tecellisi geliyor. Allah'ın güzelliği tecelli ediyor. Hakikati gördüğü için, hakikate baktığı için. Bakınca onu anlıyor ve onu biliyor. Yani Kahhar ismi tecelli etse de o biliyor ki bu Allah'ın ikramidir. Bu Allah'ın celalinden tecelli eden cemalidir. Bunu biliyor. Peşinden hemen gelen nimeti de görür zaten. Artık onu görüp onu tadıyor zaten. Onun için o safhadan sonra o kul farklı biridir. O Hazreti insandır. Diğer insanların onun halini anlayamadığı bir Hazreti insan. Onun güzelliğini anlayamadığı bir Hazreti insan. Onun Rabbine olan yakınlığını, sevgisini anlayamayan, anlaşılmayan, diğer insanlar tarafından anlaşılmayan bir Hazreti insandır. Evet. Kahhar ismi tam ortadaydı ama oradan çıkınca artık o farklı bir Hazreti insandır. Allah hangi ismiyle ona tecelli ederse etsin, o biliyor ki Allah'ın sevgisindendir, rahmetindendir, muhabbetindendir. Allah onu seviyor, ikram etmeyi diliyor.
Bu tecelli ondandır. O Rabbini seviyor, Rabbinin her tecellisini, her muamelesini seviyor. Yani Ya Rabbi seni seviyorum, senin işini de seviyorum. Tecellini seviyorum, her muameleni seviyorum. Biliyorum ki bu muamelen bana olan sevginden dolayıdır. Ben buna hiç itiraz eder miyim? Bir beşer olarak kul sıkılır. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Ben de sizin gibi bir beşerim. Sevindiklerinize sevinir, üzüldüklerinize üzülürüm. Bir beşer olarak. Ama manevi olarak o bunu biliyor. Bir beşer olarak üzülse de, sıkılsa da o biliyor ki bunun arkasında büyük bir nimet vardır. Büyük bir ikram vardır. Allah onun hesabını yapmıştır. O bunu biliyor. Dolayısıyla e, o artık farklı bir hal içindedir. Hangi tecelli gelirse gelsin ona Allah'ın cemalinden geliyor. Kahhar ismi de tecelli etse bilir ki arkasında nimet vardır. Bu onun cemalindendir, sevgisindendir. Aynı şekilde Celal ismi tecelli etse de bilir ki arkasında ikrami vardır, ikrami geliyor. Evet.